Yani daha demin de bahsettik, boyun bölgesinde e, kırıklar sonrası işte boyun e, e, boyundan aşağı inen e, omurilikte zedelenmeler olabiliyor. İşte bunlarda bizim birazcık daha fonksiyonumuz artıyor. Onlarda e, işte özellikle ilk bir sene içinde bizim mutlaka hastayı görmemiz lazım. Genellikle hastalar bu dönemi kaçırıyorlar. Eğer evet, yani mesela bir e, hastanın koltuk değneği kullanmasını sağlamak bile hayatını değiştirecektir.
Evet, geç kalabiliyorlar değil mi size gelmek için? Hı hı.
Yani eğer koltuk değneği kullanıp hareketlerini e, rahatça, e, en azından günlük aktivitelerini rahatça kullanılabilir hale getirebilirseniz hasta en azından e, veya hiç koltuk değneği kullanmasa bile en azından tekerlekli sandalyeye geçebilmesini sağlamak bile hastaya bir
Kesinlikle. Hı hı.